Herkese ben Nisanur, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kendi anahtarlığımızı kendimiz yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi lafı fazla uzatmadan söyleyeyim. Böyle kalp şeklinde şöyle bir kartondan, mukavva da olabilir, kesilmiş bir kalp şekli. Makas. Tabii makas sadece bunu keserken lazımdı. Ama yine de malzemelerimiz kalem. Bunu da çizerken lazımdı. Yani bu üçü bunu çizerken lazımdı, bu ikisi. Bant. Ve en önemlisi anahtar halkası. Bunu kendimiz takacağız tabii ki. O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar bir malzememiz daha ip. O zaman başlayalım. Siz daha tüylü ipler de tercih edebilirsiniz. Bunları kenara çekeyim. Şöyle sadece ip ve kalp şeklimiz kalsın arkadaşlar. Şimdi bunu böyle farklı yerlerden dolayarak bu kalbi böyle pembe kalbimizi görünmez hale getirelim arkadaşlar. Siz daha renkli bir anahtarlık istiyorsanız daha renkli bir şey tercih edebilirsiniz. İp tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben beyaz bir ip tercih ettim. Hatta ben size renkli ip de getirip göstereyim arkadaşlar. Getirdim arkadaşlar ve size bir tavsiyem var. Böyle bu renkli olarak kalın kalın ip değil de böyle araları ince ip yaparsanız daha iyi olur. Ben şimdi size göstermek amaçlı onu da yapacağım. İlk olarak ben lila rengini alıyorum. Siz böyle artık e, şey kendinize göre değiştirebilirsiniz. Mesela mavi, kırmızı, bordo, yeşil, siyah, yani nasıl istiyorsanız. Çok fazla ip kullanıp isterseniz siz ince, hepsini ince ipten de yapabilirsiniz. Şimdi bunu şunun, şu şöyle bir şey yardımıyla ipi istediğim kadarını kesiyorum. Sonra bu hala kesmiyoruz, bu duruyor. Bunu aralara böyle aynı şekil doluyoruz arkadaşlar. Tabi bu ince olduğu için gözükmüyor ama aralara renk veriyor ve çok güzel oluyor. Ben bunun hepsini sarıyorum, hiç böyle kesmeden hepsini sarıyorum arkadaşlar. Böyle her tarafa sarıyorum gördüğünüz gibi. Şu an pek lila rengi gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an sarıyorum. Elimde lila rengi var gördüğünüz gibi. Ben biraz açık bir renk seçtiğim için pek gözükmüyor arkadaşlar. Ama diğer koyu işte kırmızı falan, birazdan kırmızı da yaparız. O daha net gözükecektir illaki. Şimdi arkadaşlar hangi renk seçsek? Turuncu. Bakın turuncu olabilir. Çünkü turuncu da gerçekten çok güzel bir renk. Turuncu sonra da kırmızı yaparız arkadaşlar. Turuncudan da yine istediğimiz boyutta ip kesiyoruz.
Sonra yine aynı işlemi uygulayarak ipimizi doluyoruz. Ben turuncuda biraz daha kısa bir ip seçtim. Ama siz daha uzun seçebilirsiniz tabii ki de. Böyle sadece birkaç dolamalık ip seçtim. Şimdi de ben şu e, hangisini kullansam, yeşil kullanmak istiyorum. Ben koyu bir yeşil bu arkadaşlar. Böyle koyu bir yeşil. Şu an pek gözükmüyor belki kam- kameradan ama bunu da makasla keselim. Ama yine de yani yeşil bu elimdeki ip arkadaşlar. Şimdi bunu da dolayıp bir ince ip şeyini bitirelim arkadaşlar. Çünkü kalın iple biraz daha hoş duruyor. Ben sadece aralara renk vermek ve size fikir vermek için bunu yaptım. Dediğim gibi sadece böyle yapabilirsiniz. Şimdi bunu buradan tamamdır. Evet, şunu da kesersek ben böyle fazlalıkları kesiyorum ipin. İnce iplerimizin, dikiş iplerimizin diyeyim ben size. Tamam. Şimdi kalın ip ile, yani bu beyaz iple dolamaya devam edebiliriz. Ben aralara renk vermek amaçlı bunu yaptığım için sadece bu renkler aralarda gözükecek arkadaşlar. Böyle farklı yönlerde sararak şurayı düzeltelim. Hadi saralım o zaman. Evet arkadaşlar, iple de işimiz bitti. İpimizi kenara çekiyoruz arkadaşlar, iplerimizi. Sonra ben kesip şöyle araya bunu koyuyorum. Evet, şeklimiz hazır. O zaman sizin de şekilleriniz hazırsa halkamızı ve zincirimizi alıp bunları birleştirebiliriz. İsterseniz siz şöyle de yapabilirsiniz. Hemen göstereceğim bir dakika.
Şurayı düzelteyim. Ee, şöyle de yapabilirsiniz ama öyle pek güzel durmuyor. O yüzden ben de böyle yapmayı tercih ettim. Böyle takıyorum. Sonra bunu arkasını çeviriyorum. Şimdi artık ne tarafı arkası olacaksa şeffaf bandımla açıyorum şeffaf bandımı. Evet. Yeterli kadarıyla kesiyorum. Sonra bunu da ortadan ikiye bölüp şeffaf anahtarımıza bakın. Bunu böyle kenara çekelim. Böyle iyice uzatıp takıyorum. Bakın bu böyle. Sonra alıyorum. Kalbimizi de alıyoruz. Ben iyice sabitliyorum kağıt bantla. Aslında arkası gözükmeyeceği için bu gayet hoş duracaktır. Ön, ön taraftan. Evet arkadaşlar, anahtarlığımız hazır. Bugün sizinle birlikte bir anahtarlık yapım şekli gösterdim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir ve sizin anahtarlıklarınız da çok güzel olmuştur. Eminim bence çok güzel olmuştur. O zaman ne diyelim? Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, sizi çok seviyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.